Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BlockFi borsasının on dolarlık kampanyasını tanıtacağım. Öncelikle kampanyadan yararlanmak isteyen arkadaşlar için açıklamaya link bırakacağım. O linki kullanarak kayıt olup kampanyadan yararlanabilirler. Kayıt olduktan sonra siteye kimlik doğrulamamızı yapıyoruz ve kimlik doğrulamamızı yaptıktan sonra borsaya yüz dolar ve üzeri, yani yüz doların altına düşmeyecek şekilde bir coin göndermemiz gerekiyor. Onu da bu şekilde gönderiyoruz, göstereyim. Buradan zaten çok coin yok yani gönderebileceğimiz. Burada fee ücreti en düşük olanlardan biri Litecoin. Bu şekilde zaten adres burada çıkıyor. Göndermek istediğimiz borsadan da adresi yapıştırıp gönderiyoruz. Paramızı gönderdikten sonra fee ücretini de, e, baz alarak yüz doların altına düşmeyecek şekilde gönderiyoruz. Ve gönderdikten sonra burada buy ve sell var. Buradan, e, sitede otuz gün paramızı tutmamız gerekecek. O yüzden buradan mesela L T C yatırdık diyelim. L T C. Bunu stabil bir coin yapmamız gerekiyor. U S D T Tether mesela. Değerini koruması açısından. Burada tıkladıktan sonra zaten yapıyor. İşlem bu kadar. otuz gün boyunca paramızı çekmememiz gerekiyor. otuz günün sonunda burada kalırsa paranız yüz doların altına düşmeden, ki zaten stabil coin'e çevirirseniz düşmez. Ee, her ayın ikinci cuması ödemelerini yapıyor. on dolarlık bir Bitcoin ödemesi yapacak otuz gün boyunca tutan arkadaşlara. Ve artı beş dolar da benim referans linkimle kayıt olan arkadaşlara otuz gün dolduktan sonra ve hediyeler hesaplara yüklendikten sonra ben de beş dolar vereceğim. Telegram kanalıma gelip ve bana oradan yazarsanız otuz günün sonunda bu ödemeyi size ben de yapacağım. Yani toplamda on beş dolar para kazanmış olacaksınız. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize bol kazançlar dilerim.